Herkese merhaba, ben Bay Bulut ve bugün sizlerle Payday 2'den The First World Bank adındaki haritanın yapılışını inceliyoruz. Bu görev orta seviyede, orta zorlukta bir görev bana sorarsanız. Tüm önünüze gelen polisleri, guardları falan öldüremezsiniz. Ben yanıma deployable olarak 2 body bag, 1 ECM alıyorum. Unutmayın, 4 pager hakkınız var. Ve genellikle şunu yapmak isteyeceksiniz. Oyuna başladığınız yerdeki alanda, yani kasanın açılmadığı yerden öncesindeki yerde maksimum bir guard öldürmelisiniz bana sorarsanız. Çünkü kasanın içinde de 3 tane guard var ve çantaları taşırken bayağı zor oluyor, eğer öldürmezseniz.
There's a guard there.
Evet, şimdi menajeri bulmaya çalışacağız.
There's a guard. Watch out.
Menajer genellikle takım elbiseli, kafası böyle hafif kel gibi olan bir NPC. NPC diyorum ya.
There's a guard there.
Terraria oynaya oynaya sivil. Evet, sanırım bu
There's a guard there.
You know, fuck it.
I'm sorry, I can't investment in the Chinese bank.
menajerden key kart aldıktan sonra 3 tane elektrik kutusu var.
You case the place. I'll help when the shooting starts.
Onları deaktive etmeniz lazım. Etkisizleştirmeniz lazım. Onların yerini bulmaya çalışıyorum şu an.
Fucking legend. Great. I'm gonna pay off my credit cards.
Found it.
Into a savings account. Oh, <laughs> yeah. That sounds like a good idea, I guess.
O kapının gösterdiği yerde bu arada bir tane, kesinlikle bir tane güvenlik kutusu oluyor. Elektrik kutusu. Yani geri kalan diğer ikisini de bir yerlerde
It's a guard.
I want to go to that island with the dinosaurs.
görmeniz gerek.
Has never been healthy.
That's pretty sweet.
We only laid off 10 employees in the last day.
I don't know what I'll spend mine on. Maybe invest it in a long-term CD. That's great. Yeah, I might do a bit like that.
It's a guard.
O buraya geliyor gibi.
So does the bailout money.
Well, I would describe my management style as bringing a new synergy to the boardroom dynamic, parallel, styling.
There's a guard. Watch the guard.
Oh, yeah. Well, I guess that would be.
Sivillerin ikisini de şey yapmaya çalışıyorum
Sure you're aware that the first
Just another day at the office.
ama.
had strong investments in the Colombian submarine.
Bakın gördünüz mü? O ECM.
On the floor, I found the key card.
Mini ECM'leri kullanarak.
Down, remember cameras.
Ne diyordum? Mini ECM'leri kullanarak kamerayı etkisizleştirdim.
Body bag case ready. Watch that guard.
Tüh, kaçamamışım. Eğer bir tane daha mesela burada bir guarda yakalanırsam ben restart atarım.
Castle is safe. Nothing going on here.
Niye? Çünkü kasaya girdiğimizde kasanın etrafında 3 guard var. Daha önce demiştim. Eğer burada 2 kişi öldürüp burada da 3 kişi öldürürsek 5 tane kişi öldürmüş oluyoruz görevli olan. Ve öldürdüğümüzde hani sarı bir şey çıkıyor ya cevap vermemiz gereken. Cevap vermediğimizde ya da parmağımızı çektiğimizde alarm çalan.
Easy as cherry pie.
İşte o maksimum 4 kez hakkınız var. 5. De direkt alarm çalar.
I think I'll just
Evet. Şimdi üçünden birisi gitti.
I might do a bit like that too.
Taken care of.
That government bailout, I'd move into that island with a
O vazoları kırmamın sebebi daha kolay hareket edebilmem. Onlara takılmak istemiyorum. Mesela kolayca sağa sola hareket ederken, ileri geri gitmezken mesela duvara kendimi yaslarım. Ama o sırada vazo varsa eğer o geçmemi engelliyor. O kötü bir şey. Hem ayrıca bakın kameranın altında falan durduğumu da o vazoları geçmenize izin vermiyor.
Hello? I can open the gates, but we can't go using my code on the keypad.
Ama siz kırmak zorunda değilsiniz tabii, size bağlı.
You need to find another.
Always wanted a helicopter. When the bailout
As the lady said, get searching these terminals I marked.
too. Hey, that's I would steel.
One of them is bound to have the code we need.
Oh, yeah.
Understood. I'm on it.
Well, I guess that would be prudent.
Evet, burası biraz zorlu bir kısım. Çünkü guard'ın olmaması gerek. Guard'ın olmadığını dikkat edin. Mesela 6. his denilen 60 cents denilen skill'i kullanarak burada 3,5 saniye durup etrafta aşağıda guard var mı diye bakabilirsiniz. Ama bazen mesela burası
Extra zero on this transfer, but no code. Try another. Move it.
bilgisayarlı ofis diyelim.
Give me a second to check.
Kasanın olduğu yer ve bilgisayarlı ofisin olduğu yer arada sırada değişebiliyor.
Erased, but no codes.
Yani
Try another.
dikkat etmeniz gerek. Diğer tarafta bilgisayarlara ulaşmanız için kasadan izlediğim yeri kullanacaksınız.
Account report. Try the next one.
Birazdan oraya da geçeceğiz.
Fingers crossed this is the one.
Ha bu arada o hani key card alıp girdiğimiz bir yer vardı ya, kutuyu, güvenlik kutusunu
Okay, now we can wait for the insider. Get to the gates.
aktifsizleştirdiğimiz. İşte o yerde bazen başka yerlerde spawn olabiliyor. Buna da dikkat edin.
Coming from floor 2, heading to the gates. See you there.
Ama bizim şu anki oynadığımız oyunda en ideal, en güzel yerde spawn oldu.
There's a guard there.
Her ne kadar bakın orası güvenli dese, burada toplanın dese de yine de dikkat edin. Guardlar orayı gezebiliyor ya da guardlar henüz oradan gitmemiş olabiliyor. Bakın şimdi birazdan izlemeye geçeceğim.
My clients are ready to enter the vault. You're not needed here right now. Go for a walk or something.
Bakın guardlar hala var.
It's a guard.
Bu izlediğimiz noktadan işte aşağıda bilgisayarlar olursa eğer birazcık bekleyin, sabredin, daha sonra aşağı inin.
Watch out for the guard.
Oradan bilgisayarları halledin. Diğer tarafta o zaman bilgisayar kasa giriş yeri olur.
Right, the gates are clear. Get over here. Get over to the gates. Let's get this done.
The vault is just beyond here. You got that code?
Kameralardan uzak bir kör nokta bulmaya çalışıyorum. Kameraların görmediği. Oradan bir kameraya bakabiliyor muyum diye baktım da bilgisayarına. Bilgisayar diyorum, televizyondan. Bazen öyle olabiliyor. Kamera kontrol yeri hep televizyonlar oluyor.
It's open.
Ve bu arada ben az önce bir
Next, we need to gain access to the main vault.
ne denir ona?
It's controlled by two keycard terminals, and each needs activating within seconds of the other.
Bodybag yenilemeye gittim ama şu hani metal eşyaları arayan şeyler var ya, onlar metal dedektörler.
So find the keycards. There's a guard there.
Onlara değmeyin. Onların içinden geçmeyin. Ben şu an elektriği kapattım diye, elektrik kutuları diyorum ya sürekli, işte onları kapattım diye içinden geçebiliyorum.
Look out.
Yoksa normalde direkt onda da alarm çalar. Eğer geçerseniz. Ama demin gösterdiğim gibi şey yaptım. Üzerinden atlayarak geçebiliyorum.
Those keycards can't have vanished.
Ve siz de geçebilirsiniz.
Bu kasa bölgesindeki kameralar hala aktif.
That's a guard.
O yüzden şu an guardlara pek yakalanmamaya çalışıyorum. İki guarda yakalanırsam pager'ını alabilirim fakat kamera görürse o zaman görev yine fail olur. Ve bakın yine bir kamera yakalamış. Ben yaptığım yine tehlikeliydi aslında.
Hi, Control. No, it was just the hiccups.
Kamera loop'ları 20 saniye sürüyor. Pager almak ise 8-10 saniye mi ne sanırım.
It's past now.
Paketlemek ise cesetleri çok kısa. Bunda sıkıntı. Bir kameraya bakan kişiye paket öldürebilir miyim diye baktım.
It's a camera.
Ve aynı zamanda kamera hala görüyor mu diye cesedi görüyormuş.
They're looking for two key cards. Look around the desks, offices.
Bakın kendimi hemen düzgün bir yere çekmeye çalışıyorum. O adam buraya gelmesine karşı.
Get down. Get down now. Get down.
Bu kameradaki adama yakalandığınız anda da kameralar zaten kayboluyormuş. Onu ben fark etmiyordum.
Down, damn it!
Bakın mesela yoklar.
I'm not gonna tell you your business, but collateral damage like this gets expensive.
Onları bağlayabilirsiniz şu an. Ben öldürmeyi tercih ettim ama keşke bağlasaymışım. Boşuna sivil kaybı.
The castle is safe.
Eğer para konusunda yeni başlamışsanız ya da paranız azsa ve para konusunda tedbirli davranmak istiyorsanız sivilleri öldürmeyin.
Don't worry. Nothing going on here.
Ben kaç polis öldürdüydüm ya?
Good thinking. Sometimes taking a hostage is the only answer.
2 mi 3 mü? O sonuncu adam mıydı? Ha yok, üçüncü orada.
Look out. Guard.
Some key cards will be around here somewhere.
Onu da fırlatmaya çalıştım.
It's okay. It's nothing. I just sneezed and dropped the radio.
Yapamamışım. Neyse. Tamam, üçüncü de gitti. Şu anda kasanın olduğu yerde temiz, güvenli. Şimdiki kartlar olacak. Biri burada kesin oluyor.
Use one of those cards on the security terminal. Then, use the second key card on the key panel by the vault door. There's a short window, so don't shilly-shally.
Öbürü ise burada olma ihtimali oluyor. Ama yokmuş.
Oh, you missed it. Try again.
Keep looking.
Ve üçüncü yer ise birazdan geleceğiz. Sivilleri de bir arıyorum. Sivillerde çıkma ihtimali var mı yok mu bilmiyorum ama. Bu masanın üzerinde oluyor.
Key card.
Evet, burada.
Nice. Let's get it open.
Hızlıca geçebilmek için camları açıyorum.
Now swipe the vault key panel. Come on.
Pencereleri diyelim.
Oradaki bir yere bastıktan sonra 5 saniye süreniz var. 5-10 saniye. Ve kasa sizindir.
Take as much as you can.
Ah, I can smell the wealth from here. Load the bags.
Yeah! Come on, faster.
Bu arada overdrill yapabiliyor musun diye sorarsanız stealth'te gizlice.
That's one.
Modlarla olabilir ama modsuz olmuyor. 4 kişi olsanız bile. Yani önceden uyarayım.
That's two.
Let's go. Time to leave.
Ama burayı ben ileri sarmamışım. Tüh. Sıkıntı değil, konuşabilirim. Overdrill ne diye sorarsanız 4 kişi bu lobide, hani son öldürdüğüm adam vardı ya. Orada böyle değişik bir şekilde duruyor.
That's three.
Death Wish veyahut da daha zorlu bir zorluk seviyesinde. Death Wish veya Death Sentence yani. Sentence. Eğer belli bir noktalara bakması gerekiyor dördünün de. Daha sonra yukarıda bir yerde hani sivilleri bağladık ya. Orada bir tane diri koyma yeri oluyor. Ve oraya tam 2000 saniyelik mi ne bir matkap yerleştiriyorsunuz. Skill'lerinizin olması hiçbir şey etkilemiyor. Onun içinde ise sanırım bir 40 tane mi ne çanta altın vardı. Altın çantası. Değer mi diye sorarsanız başarılı derecede XP veriyor. Yani daha önceden gizlilik bonusu aldıysanız, takımınızda bonus falan varsa olabilir. Parası iyi geliyor, XP'si iyi geliyor. Ama sıkıcı be. Yani eğer öldürmeden sıkılmıyorsanız polisleri, güzel bir setiniz varsa, skill'leriniz falan denkse, bir takımınız da yani dayanabiliyorsa,
That's five.
sanırım bu haritada o altınlar harici 14 çanta vardı.
That's six.
Şimdi burada bunu yapması kolay, buraya girmesi.
That's seven.
Ama çıkışta 3 tane pager aldınız. Bir tane dışarıda ben öldürdüm hatayla yakalanıp.
That's eight.
4 kişi tamamlandı. Artık bir kişi daha yakalanırsam polise, görevlilere, görevi restart atmam gerek ve sanırım ben bu oyunu ikinci denemede mi, üçüncü denemede mi ne yaptım?
Now, ready to bail? Just meet our inside man. She'll show you the way out.
Bu haritaya zorluk üzerinden puanım 10 üzerinden 6-7 gibi. Ama eğer alışkınsanız 10 üzerinden 4-5 de uygun bence. Hatta 3. Çünkü pek hani başka bir zorlayan tarafı yok. Her şeyi bilirsiniz. Daha sonra planlarsınız. Kendi kafanızda bile kurgulayabiliyorsunuz. Mesela ben hep öyle yapıyorum.
Meet up with the insider. She'll get you out of there. Keep 'em coming.
Aslında keşke o dışarıda bekleyen bizi kadının yanına gidip konuşsaymış. Yani oraya gidip durduğunuz anda kadın ilerleyip kaçma yerinizi açmaya başlıyor. Ama son bir kez daha kadının yanında durmanız gerekiyor. En azından bari gidinceye kadar ben şu çantaları tekrar atardım. Tüh. <laughs> Zaman kazanmaya çalışıyorum da birkaç saniye daha. Bu videolar ne yazık ki yani diğerleri 10 dakika falan oluyordu. Çünkü onlar hızlıca ve kolayca hallettiğimden dolayı. Ama 15 dakikayı geçen videoları ben birazcık zor atıyorum ki spoiler, Terraria videosu bayağı uzun olacak. Sonraki gelen 3. bölüm. Evet, tertemiz.
Find her inside. She'll show you out.
Ama nedense hala orayı gösteriyor. İlginç bir şey. Ha bu arada bu öldürdüğünüz insanları da çantaladıktan sonra oraya atabiliyorsunuz. Yani mesela dışarıda siz 2-3 tane guard öldürdünüz diyelim ve burada da guardlara 4. hani pager'ından sonra artık alarm çalıyor ya 4'ten sonra. İşte yakalanmak istemiyorsanız böyle yapabilirsiniz.
You guys all done? All right, follow me.
Body bag'leri atabilirsiniz. Ama yine de zorlu. Bu metal dedektörleri hala kapalı ama <laughs> test etmek istemedim. Ve şu anda bence zamanı iyi gidiyor yani. Kısa sürede yapıyorum. Daha kısa olabilirdi. Daha böyle kendimi zorlayabilirdim. İşte hızlı hareket et.
Watch the guard.
İşte bunları taşı. Tamamını taşımak zorunda değilsin. Böyle kendimi daha da şey yapabilirdim.
Guard.
Sıkabilirdim ama gerek yok o kadarına. Zaten burada tüm lootlar tek bir yerde toplanmış. Sadece tek sıkıntı çanta taşıma.
It's a guard.
Amelelik.
Fuck. I'll do that too.
When I get that bonus,
Şöyle bir etrafa guardlara dikkat ediyorum çünkü birazdan bir olay göreceksiniz. Sinir bozucu bir şey. Ve bazı insanların da bu yüzden oyunlarını mahvetmiş bir şey. FPS düşüyor. Niye FPS düştü lan?
I guess that you...
Bakın kadın burada konuşuyor ve bu yüzden de kapıyı geç açıyor.
Wait, wait, tell me nothing. I'm just an innocent bystander. This way.
Buraya geldiğinizde direkt sakın gireceğinizi, kaçacağınızı falan sanmayın. Birazcık beklemeniz gerekiyor.
always wanted to sail the sea.
Animasyonları falan var kadının. Kapı açma.
Get in.
I'm investing in Indian cinema.
O yüzden bu key kartı alıp girdiğimiz
I don't like this.
Head through here and pass through the office on the other side.
yer tam olarak uygun, ideal demiştim.
Make your way down to the basement. Hurry!
Şimdi bu sivillere çok temkinli ve dikkatli yaklaşıyorum. Temkinli, dikkatli demek zaten. Nedeni şu. Bu kapıların arkasında bir tane asansör yeri var ve oradan polisler çıkabiliyor ya da orada polisler olabiliyor. Hemen direkt polislerin olduğu yere gidiyorum.
To the left. Get down.
Yoklarmış.
Get down to the garage.
On the floor.
Spawn olma ihtimalleri var ha. Siz dikkat edin.
And stay down. Get on the ground.
Direkt ateş falan ediyorlar.
Hey, you.
Daha sonra herkes duymaya başlıyor.
Down. Down, damn it.
Herkes görüyor.
On the floor. Get down now. Down now.
Bakın mesela şimdi bağlama ipim bitti.
Civilians can do a lot of good for you as long as you got them under control.
Öldürüyorum. Öldürmekten de çekinmeyin. Yani zaten kaç para gidiyor? 12.000 mi? 15.000 mi ne?
Let's try to have the truck do its thing without others coming near it.
Skill varsa 12.000 gidiyormuş. 12.000,5.
The noise might tip them off.
Eğer öldürmezseniz göreviniz mahvolur. Yani öldürmeniz daha iyi.
There's no advantage of shooting civilians. Stay pro, man.
Onu kapıdan dışarıya fırlatmaya çalıştım. Sınırından. Buradan belki polis gelir, spawn olur falan diye korkuyorum. O yüzden de zaten ECM aldım. Aslında body bag'leri de yere koyup daha sonra oradaki tüm sivilleri de temizleyebilirmişim ama.
Keep it quiet, man. Move. Get down to the garage.
Bir ara şey olmuştu böyle, tam geldiydim buraya. Bu asansörlerin önüne. Asansör bir anda açıldı, polisler geldi. Ben onu bekliyorum şu anda. Polisler gelecek de onları öldüreceğim diye. Ve o gelen polislerde pager yok.
Down the stairs.
Bu ofiste duran. Kaçış yerinin hemen sonrasındaki.
Go down. To the right.
Burada da polisler olabiliyor. Dikkat edin. Bu geçiş yerinde.
This is the place. That's our ride.
The garbage truck is waiting for the money bags. Come on.
Bizim body bag. Burayı hızlandıracağım. Bu arada bu hızlandırmalardan rahatsız mısınız? Eğer rahatsızsanız ben yani yapmayabilirim ya da daha yavaş yapabilirim. Eğer daha hızlı olmasını istiyorsanız daha hızlı yapabilirim. Hatta direkt hemen kesip silip daha sonra yani direkt buraya geçebiliriz de hızlandırma falan da görmeyebilirsiniz. Bunu yorumlarda yazarsanız sevinirim.
Evet, beyin bize İngilizce sayıları öğretiyor. Neyse. Görevin sonuna yaklaşıyoruz. İzlediğiniz için teşekkürler. İyi günler, iyi oyunlar.
That's all of them. Let's get out of here.
Professionals at work.
Great work! A classic takedown of a classic heist. It was a pleasure to watch.